Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Sizlere yepyeni bir dizi olan Duy Beni dizisinin yeni bölümünden ve kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Duy Beni dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler geliyor ve her zaman bizleri sevindiren yepyeni e, kareler paylaşan Ekim ve Kanat çiftinden çok güzel kareler geldi. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Her zaman yepyeni yenilikleri sizlerle paylaşacağım ve Hakan Gence'ye verdiği röportajlardan dolan görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Yepyeni kareleri her zamanki gibi sizlere paylaşacağım. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere harika kareler sunacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni bilgilerde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.